Cuphead'de birinci adanın en zor boss'u hangisi? Oyun dört farklı ada bir de bu cehennem katından oluşuyor. Oyuna başladığımız ilk adada ise beş farklı boss bulunuyor. Peki bu bosslardan en zoru hangisi? Gel seninle bakalım. Şimdi ilk başta şu iki boss var ve biri bakkaldan aldığım mavi top, diğeri de patates, soğan, havuç. Bu iki boss da bildiğiniz gibi aşırı kolay. Bırak normal hallerini, expert halleri bile kolay bunların. Sonuçta ilk boss sayılır ikisi de. Bir zahmet kolay olsun. Hadi geçtik bunları diyelim. Sırada da kurbağa kardeşler var. Biri yeşil, biri kahverengi olan bu biraderlerin birçok farklı saldırı stili var. İlk halinde yukarıdaki yanan sineklerle aşağıdaki aduket dalgalarının aynı anda gelmesi bazen kafa karıştırabiliyor. Smoke Bomb veya Chalice Charm'ları bu aşamayı daha kolaylaştırsa da yine de o kadar basit değil yani. İkinci aşaması en kolay aşama ama bak o kesin. Hafif sağ hafif sol yapıyorsun, bitti gitti. Son aşamada ise asıl olay başlıyor. üç farklı saldırı şekli var burada. Düzgün reflekslerle oynamadıkça bunlardan kaçmak sıkıntı olabiliyor. Yani zor sayılabilir ya, evet. Neyse karar vereceğiz. Sen o ara yandan beğen tuşuna basarsın. Sırada oyunun en ünlü bosslarından dans eden çiçeğimiz var. Biraz garip bir dansı var ama olsun, severiz. Ben bu boss'ta genel olarak zorlanmıyorum ya. Çünkü ekranın çok büyük bir kısmı boss'un kapladığı ölü alandan oluşuyor. Kalan kısımda da zaten gelen saldırılar çok büyük yer kaplamıyor. Attığı şeyler hep küçük küçük. Arada kafasını çıkarıp şöyle bir anda üzerimize fırlıyor ama bunu yapmadan önce animasyonla hareketi belli ediyor zaten. Son hali en zoru fakat onda da üç platform arasında dolaşıyorsunuz sadece. Evet, adada son bir boss kaldı. O da ilk uçak boss'umuz Hilda Bird. Bu oyunun uçak bossları genelde kanser ama ben bunu seviyorum. Bir sürü farklı saldırısı var ve zorluğu çok dengeli. Şu taret saldırısıyla küçük uçakların attığı objeler aynı anda gelirse eli ayağına dolanıyor insanın ama onun dışında ilk halleri kolay. Son halinde büyüyüp U F O'lar atmaya başlıyor bak ama orası zorlayabilir. U F O'ların rengine göre ya ileride ya geride durmanız gerek. Aynı anda gelen yıldızlar da can sıkabiliyor bazen. Neyse, şimdi en zorunu seçme zamanı. Bana göre bu beş boss'tan en zoru kurbağa kardeşler. Aslında çok zor değil. İlk adada hangi boss zor ki Allah aşkına? Bu video serisini diğer adalara da yapınca asıl zorluğu orada göreceğiz. Neyse o zaman şimdilik sen alttan abone ol. Ben de sana cevabını yorumlara istediğim bir soru sorayım.